Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Maid of'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diğer en son videoyu izlediğimde saf gibi bir şey geldi aklıma. Bak şuna ben, şunu ben yapmadım abi. Şurada kocaman soru işareti var. Yani genelde soru işaretleri zaten bir üst kata çıkış yani yolu oluyordu geçen haritalarda. Bunu ben saf gibi atlamışım ya. Abi böyle atlaya atlaya oynuyorum. Ondan sonra yok efendim çözemedim. Yok efendim. Bismillah. Şu tarafta, bu tarafta mı gidelim? Bu taraftan geleceksin. Tamam, buradan geliyor, güzel. Yok efendim çözemedim, yok efendim şey yapamadım. Ama ama. Ama. Oğlum yavaş lan. Ha bak, oyuna başlar başlamaz ben gerildim işte, oynayamıyorum ya. Hop, F P S kayıpları. Bir saniye, burada çalınacak şeyler var. Şimdi bu çok yakından gelirsin. En son bunu çaldığımda çan sesi çıkmıştı abi. Şimdi o çan çıkan çanın sesini buna göre mi çalacağız acaba? Hadi ama. Deneyeyim ya, ne kaybederim ki? Ama şu ses çok yakından geliyor. Şu Delogan'la bir gitsin şuradan. Eyvah, inşallah buraya gelmez. Şöyle durayım. Abi fake mi atıyorsun ya? Neyse basıyorum. Bir saniye. Dın dın. En son kalın mı çıktı? Dın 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 dın. En son kalın mı çıkmıştı ya? Bir daha yapalım. Allah Allah. Ş- şöyle mi sırasıyla çaldı ya? Ben mi yanlış yapıyorum? Bir bakayım. Olmadı. Ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey oldu abi. Eyvah, dinleme şansım mı gitti yoksa? Tamam neyse, panik yok. Sanki dın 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 olabilir mi? Deneyelim. Oldu. Hadi be, ciddi misin? Oğlum anahtar vereceğini falan düşünmüştüm ha. Yemin ediyorum son parçayı da bulduk. Go. Go abicim go. Ses yok. Oh. Biliyorsunuz o kapıda üst kata gitmenin anahtarı var.
Ya anlasan... Hop, F P S kaybı. Anlasan ne olacak ya? Şimdi şöyle size en-, envanterimde bir göstereyim. İki tane silindirimiz var. Son parçada bulduk. Enerjimiz var. Harika bir şey. Bir tane bunda, bir tane yedek burada şeyimiz var. Oh. Güzel ya, tavan arasına gitmeye hazırım. Hadi gidelim abi. Of oğlum çok heyecanlıyım. Alışmışım aynı haritalarda oynamaya. Oh yeah. Evet, aç o kapıyı bana. Ne oluyor ya? Oğlum ne oluyor? Koştu. Hayır. Abi yapma bunu bana ya ama. Bas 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 bas. Oh oğlum ya. Damage yedik. Allah kahretmesin. Oh çok heyecanlı. Keşke koşsaydım ya. Of. bir, iki. What? Ne oluyor? Bir nefes alıyor. Neredeyiz abi biz? Zemin kat mı? Abi ciddi misin sen? O kapalı olan yere geldik. Hop, F P S kaybı lütfen. Bir saniye, hemen onu çevirmeyelim. Onu çevirdiğimizde büyük ihtimalle şu kapılar açılacak. Aa, üst katta da bir kapı var. O da açılacak. Harika. Şimdi birinci kata, bir de ikinci kat mı? What? Şimdi birinci katı biliyoruz. Oraya gitmiyoruz. Orada yaratık var. İkinci kat ne abi? Bakıp öyle gelelim mi? Çok merak ettim. Oh. Abi deme içemeseydik ya. Ekran yine kırmızı kırmızı oldu. Her neyse. Bismillah. Telefon çalıyor abi. İkinci kat. Oğlum tavan arasında hala değil miyiz? Eyvah. Hiç iyi bir yere gelmedik beyler, söylüyorum. Elizabeth.
Thomas?
Oh.
Thomas? My uncle Abraham might be on the second floor now.
What?
No, but I heard somebody crashing around a few moments ago from somewhere below me.
Ben değilim.
There is a way up to the attic, through my father's rooms in the west wing. You should be able to reach me that way.
Batı tarafı.
My uncle was not a man to be trifled with before. And now, I am not sure he's a man at all. He's a brute, Thomas.
Eyvah.
I pray you be careful. Please take care, Thomas.
Tamam. Tamam aşkım. Deneyeceğim. Şimdi ikinci kattaymış o amcası. Şu haritamız var mı? Tabii ki yok. Ben öncelikle o şeyi kontrol etmek istiyorum ya. Şu en alt kattaki kapılar açıldı ya. O üst kata çıkan merdivenin de bir kapısı vardı. Orada ne var onu çok merak ediyorum ya. Oh çok gergin. Oğlum oyun yalnız var ya hakikaten çok beğendim ha. Yani çok korku oyuna basar yani. Bakın şurada bir kapı vardı yukarıda yanlış hatırlamıyorsam. Hadi. Heh. Hadi oğlum hadi. Umarım asansöre giremiyorlardır ya. Çünkü ses çıkarırsam direkt oraya koşacağım. Yok bir şey, yok bir şey. Evet. Gelişme var mı? No hocam, no almayayım ben. Bismillah. Geliyor. E, abi boşuna mı çıktık buraya ya? Abi hissediyor musun? Ne yapıyorsun? Koşuyorum. Çabuk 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 çabuk. Lütfen vurma, lütfen vurma. Hayır. Oh. Abi nereye bastık? Rastgele bastım. Tamam bu katla da bir işimiz yok. Şimdi bu kattaki kapı niye açıldı onu anlamadım ben. Abi ya ben bu katı hiç sevmedim. Şimdi orada bir kapı var. Önce oraya bir denesek mi? O kanlı yere gitmek istemiyorum. Bismillah. Oo takılar. Merhaba. Oğlum şunları çalalım bari de buradan kurtulursak bir şey değilsin ya. Şaka şaka. Burayla ilgili hiçbir hatıra istemiyorum. Oğlum burası ne lan? Acayip bir yer. Oh oley be. Az daha gözden kaçırıyordum. Yalnız bir ses duydum gibi geldi. Şunu koyalım. Yanlışlıkla basmayalım. Evet, bir gidiş yeri kaldı. Ne oluyor ya? Hiç duymadığım bir müzik duyuyorum şu an. Uncle? Merhaba. Abi <laughs> hayır ya.
Ah. Evet. Enerji bulursam çok güzel olur. Şimdi oradan al. Abi böyleyken almayacak onu işte. Al, biliyorum. Hemen şöyle alsak, heh, okuyalım. Evet, sessizce. Oo, ben yine bana yazılmış zannettim ama sanırım Elizabeth'ten annesine yazılmış bir şey bu. Hmm, Elizabeth de kurban. Yani git buradan falan, gelme buraya falan gibilerinden konuşuyor. O zaman beni niye çağırıyorsun Elizabeth diyecektim tam. Sonradan baktım ki ve anladım ki annesi yazmış. Şimdi haritamız var mı? Hmm, şurada bir soru işareti var. Ha, oyunu yalnız çok uzak bir yerde kaydettik. Ölürsem çok kötü olur. Herhangi bir sevileme alanı falan değil. Abi çok fena bir şey yürüyor. Çok büyük bir şey yürüyor. Şimdi bunu alırsam neler olacağını bilmiyorum. Allah'ım. Ulan pis yaratık ya. Koş abi. Oğlum ödümü kopardı ya. Şerefsiz. Ben arkamdan bir şey gelir diye bekliyordum. Maalesef oyun yine beni şaşırttı. Şimdi orada odalar var. Tamam, oraya gitmeyelim. Şuraya bir gidelim mi? Eyvah. Oğlum ne oluyor? Müzikler değişiyor falan. Abi lütfen açıl. Lütfen lütfen.
Oh. Neyin haritası bu ya? İkinci katın haritası. Hmm. Bak silindir orada. Eyvah, şeyleri göstermedi ama. Sevleme yeridir, ıvırdır zıvırdır göstermedi. Neden? Ha, burası ne olur açılsaydı keşke ya. Şuradan atlayamıyor muyum? Çok yakından sesler geliyor. Büyük ihtimal amcamız. Amcacım. Ya ben ellerinizden öpmeye gelmiştim halbuki. Şu kapıyı kapatsak. Bismillah. Amca. Eyvah, F P S kaybı. Oyun yenilendi, bir şeyler oldu. Amcam mı yüklendi? Ne oldu oyunda? Burası ne ya? Küçük bir oda gibi. Abi hiçbir şey yok mu? Aa. Kapı kapandı yine. Abi bu oyunları kulaklıkla oynamak da bir dert. Daha fazla korkuyorum. Hello? Amca? Çok sessizsin. Hiç hoşuma gitmiyor bu. Aman aman çok ses çıktı. Ne tarafa gideceğim ya? Şurada büyük bir alan var. Şurada bir oyunlar oyunlar bir şeyler olacak gibi duruyor. Önce bir şuraya bakalım ya. Sevleme alanı bulmam lazım. Oğlum bütün oyunu emekleyerek geçirdim, yemin ediyorum. Bir saniye. Ha bir saniye ya. Soldan gitsek orada bir oda var. Sevleme odası olabilir mi? Acaba? İleride solda. Evet. Burası o gitmeyelim dediğimiz yer. Ama burası hiç sevleme odasına benzemiyor. Amcacım? Ha burası orası, tamam. Of çok ses çıktı. Ah bir not daha. Oh, okuyalım şunu. Sogan. Bu neymiş ya? Gen mi yoksa? Annesi yazmış yine. Korkma bir yaprak. Allah Allah. Evet. Burada bir şey yok. Demin geçemedim yer burası mı? Değil. Değil abi. Şuraya ben bakmış mıydım ya? Bir saniye, çok özür diliyorum. Hop. Abi şöyle biraz koşsak nasıl olur ya? Amcam falan görünür de yok gibi ama. Bakın tam karşıda bir oda var. Oraya girmiş miydik?
Ha, geldiğimde girmiştim değil mi? Pardon. Özür diliyorum. Şimdi şurada bir gidiş var. Abi ama bana sevileme noktası vermiyorsun ama ya. Neden yapıyorsun bunu? Amcacım. Abi bu odayı hiç sevmedim. Büyük odalar her zaman sıkıntı çıkarır. Her zaman. Abi ne iğrenç bir yatak ya. Tam amcamın suratındaki maskeye benziyor. Yine orada bir toz bulut bir şeyler var. Amca? Biri mi yürüyor abi ya? Abi izinsiz hiç yerlere girmiyorum şu an. Buradan geldik. Sevileme noktası mı? Bismillah. Kimsin? Ben mi? Yok bana deme. Abi Elizabeth. Elizabeth inşallah bunları sen giymiyorsundur. Böyle büyük bir karım olduğunu söylemeyin bana. Abi çok iğrenç bir yere sevileme yeri çıktı ya. Gerçekten beklemiyordum. Kimsin? Allah Allah. Enteresan şeyler. Şunu bir dinleyelim.
Time has run out. Father intends to use his grand harmonium, the machine he has devised tonight. To use the recorded song of that lamentable creature on the household and staff. A dress rehearsal for his grand reopening. One final test before... Oh, I'm not ready. I've tried to compose it myself. Tried until my fingers bled on the keys and my voice cracked. But at last, two composers of the countersong have arrived at the hotel. I must speak with them before the dress rehearsal. I can only pray that this will be enough. I could leave still, slip away. I've thought about it again and again in recent days, but that would only be condemning the others to my father's experiments. No. I must face our family's sins. And if I must, I shall pay the price. Oh, I wish it were not so. I wish I did not have to face this alone, as I fear my strength and resolve might fail. Thomas, where are you? I need you now more than ever, my love.